Özkan ailesi için şans kapıyı çalıyor. Umarım nefesleri kuvvetlidir.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun.
İyi, sağ olun.
Serkan neler yapıyorsun? Meslek ne?
Meslek garson. Özel bir restoranda garsonum. Çok yorucu bir mesleğim var. İşten çıkıp geldim, aynen öyle.
Hizmet sektörü.
Hayat geçinme çabası diyeyim. Ne kadar geçinebilirsek. <laughs> Küçük de.
<laughs> Kaç yaşında?
Küçüğüm 1 yaşında da.
1 yaşında.
Hı hı, daha yeni girdi 1 yaşına da.
Vay be. Gözler de ne kadar güzel öyle ya. Masmavi.
Büyük dedesine benzemiş.
<laughs> Büyük dedesine.
Aynen.
Çok güzel.
Şimdi 5 yıllık evliyiz şu an.
Kaç yıllık evlisiniz?
5.
2,5 yıllık pardon, 2,5 yıllık evliyiz.
2,5 yıllık evliyiz.
<laughs> Karıştırdım.
5 yıldır çıkıyoruz.
5 yıl gibi mi geldi size yoksa?
Hepsi 5 yıldan beri.
<laughs>
<laughs> Hepsi 5 yılda aslında. Hani söz, konuşma, nişan hepsi 5 yılın içindeydi ama evlenen 2,5 yıl oldu.
Anladım. Çok güzel.
Ondan da bir evladımız oldu zaten.
50 bini alırsanız ne yapacaksınız?
50 bini alırsak aslında araba almak istiyoruz. Araba almamızın sebebi de aslında biraz oğlumuz. Yani oğlumuzun hastalığı var doğduğundan beri. Doğuştan hani böbreklerinde sıkıntı var ve akciğerinde de sıkıntı vardı, öyle söyleyeyim.
Ne hastalığı?
Böbreklerinde çift toplayıcı sistem dediğimiz bir şey varmış. O da kaçak yapıyor ve sürekli vücudunda enfeksiyon oluşuyor. Enfeksiyon oluşunca da ateşi çıkıyor. Ama hani günü belli değil. Ne zaman olacağı da belli değil. Gecesi gündüzü yok yani hastalığının. O yüzden 3 defa ameliyat oldu. Yoğun bakımda kaldı. Yani çok zor zamanlar atlattık gerçekten. Yani daha bir ay öncesinde zaten hastanedeydik. Hemen hemen 2 ay kaldım. Onda da bir operasyon atlattı. 6 saatlik bir ameliyattan çıktı, öyle söyleyeyim. Yani her şey bizim için çok zordu, öyle söyleyeyim.
Yani o tedaviye bakan da tek hastane var. O da Fatih'te. Fatih'e de buradan gidip gelmek yani ekstrem zor oluyor.
Gerçekten uzak oluyor bizim için de. O yüzden aslında araba almak istiyoruz. Biraz oğlumuz için araba almak istiyoruz. Hani bir lüks değil de bir eğlence değil de oğlumuz için sadece. Çünkü gidip gelmek zor oluyor. Toplu taşımalar zaten sıkıntılı. İster istemez evet.
Pandemiden dolayı.
Ondan dolayı hemen çok çabuk elverişli zaten mikrop kapmaya. Kendi özel arabamız olsa daha iyi olur onun için de.
Küçük yaşında ne acıları göğüslüyor şu an.
Evet, çok şeyler atlattı, evet. Bir de akciğerinde şöyle söyleyeyim, kunduracı göğsü denilen bir şey, doğuştan yani o da. İçine çökük, onun içine bir alet gerekiyormuş, vakum aleti diye. Yani o yavaşça zamanla zamanla dışarı çıkacakmış o makineyi kullandığımız zaman. Allah razı olsun doktorlarımızdan, başımızdan eksik etmesin. İyi ki onlar var ki hani ameliyatını yapıp düzelttiler oğlumu. En azından sağlığına kavuşturdular.
Bu hastalık size nasıl bir külfet getiriyor? Maddi anlamda bir zorluk yaşatıyor mu?
Şu anda devlet güvencesi altında zaten çocuğumuz.
Hı hı.
Yani devlet tarafından karşılanıyor. Yalnız götürdüğümüz hastane Medikal parası, yani medikal aletlerin, ameliyat masraflarının hepsini bize aldırttığı için bayağı bir külfet oldu. Yaklaşık 7,5'la 10 bin lira arası bir medikal malzeme parası verdik. Onu götürüp getirmek de büyük zaten sıkıntıydı. Ticariyle git gel git gel bayağı bir masrafımız oldu.
Tabii hastanede de masraflarımız oluyor. Hani ister istemez yani evdeki gibi olmuyor. Evimiz zaten kira bizim. Hani kendi evimiz değil. Maddi olarak tabii çok sıkıntıya da girdiğimiz oldu ister istemez.
Öpücük atıyor.
Öpücük atıyor ya. Eymen. <laughs> Eymen, o zaman oyunu getiriyoruz.
Hadi oyunu getirelim de.
Baban şu oyunu bir başarıyla bitirsin de 50 bin lirayı kazansın.
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım oyunumuz gelsin. 98 tane topum var, pimpon topum.
Evet.
Ortadaki 3 top kırmızı, diğer 95 tanesi turuncu. Sen üfleyerek bu turuncu topları aşağı düşüreceksin. Ortada sadece o 3 kırmızı top kalacak. Şimdi Erkan abimiz de sana bir göstersin. Üfürüne kuvvet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Serkan Bey, pimpon toplarıyla dolu 5 tepsinin önünde oyununa başlayacak. Tepsideki toplara üfleyerek 3 kırmızı topu düşürmeden tüm turuncu topları tepsiden düşürecek. 2,5 dakika içinde 5 tepside 3 kırmızı topu bırakabilirse 50 bin liranın sahibi olacak.
Görüyor musun taktikleri?
Evet, evet.
Öyle şeyler yapabilirsin. Hop. Tahminen bir 19-20 saniye olabilir. 19 saniye olmayabilir belki daha kısa zamanda da.
Valla bence beyefendi %100 kazanır bu oyunu diyorum.
Yapabilirim diye tahmin ediyorum.
Çok güzel.
Evet.
Yapabilirim diye tahmin ediyorsan şu an 1-0 öndeyiz.
Evet.
Birkaç tane deneyebiliriz isterseniz.
1-0 öndeyiz. Hadi bir...
Biz buradayken hemen.
İstersen bir de sen dene.
Aynen.
Ah, kırmızı gitti.
<gasps> Kırmızı gitti.
Kırmızı gitmeyecek abi. Kırmızılara
Kırmızı
Ona dikkat
dikkat.
gitmeyecek.
edeceksin, evet.
Olsun. Antrenman yapıyorsun şu an. Böyle ayırdın onları da birbirinden.
Bravo.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Kırmızıyı kırmızıdan halledeceğiz.
Olsun, yapar yapar. Güveniyorum ben kocama.
Biz zamanı ölçseydik keşke ama 22-23
<laughs>
Evet, bir baksaydık.
saniye tek hata. Ciğerine kuvvet.
İnşallah yaparız.
<laughs>
<laughs>